Hepinize merhaba, yeni bir videoda hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce size bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Çekilişin katılım şartları çok basit. Bu videoyu beğenmek, açıklama kısmına bıraktığım iki kanala ve bana abone olmak. Katılım şartları bu kadar. Vereceğimiz şeyler ise bir kişiye forma, iki kişiye bileklik, bir kişiye de ayakkabı. Ayakkabı Jordan 35 veya Kyrie S2. Hangisini istiyorsanız onu yazın ve yanına da Instagram hesabınızı yazın. Mesela Jordan 35, Anıl Yılmaz 30 gibi yoruma yazın. Bu kadar. Basit bence. Şimdi videoya geçelim. Attığım pastan sonra <laughs> Samet'in kolu kızardı. O kadar şiddetli attığımı hatırlamıyorum ama.
Allah'ım ya. Ne yapıyoruz şimdi?
Pardon. Gel Perde. Perde gel. Yanlış geliyorsun. Oradan değil, öbür yerden. Çık dedim. Cabbar. Perde gel. Osman çık. Osman. Cabbar gel.
Bu arada sizlere bu ve bu tarz hoodie'leri bulabileceğiniz ama sadece hoodie değil, basketbol tişörtü, basketbol şortu, basketbol forması, yani basketbol ürünleri satan ama sadece basketbolla da sınırlı değil, NFL ürünleri de var. Ben kendim de günlük yaşamda satın alıp kullanıyorum. Birçok videomda da ürünlerini giymişimdir. Güzel bir site, güvenilir, alışveriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmına ve sağ veya sola bırakıyorum. Güzel bir mağaza. Anıl Yılmaz 5 koduyla da %5 indirimle alışveriş yapabilirsiniz. Keyifli alışverişler.
We like to head out on the road, and you know we don't really care, 'cause we're just doing what we want. She likes it when I treat her good. She likes it when I treat her bad. She likes to travel all around. I take her everywhere and back. Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. You throw it right back. No, I like that. I'ma bite back. You know I become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak, yeah, you own that.
Ya şu kafanı kaldır be. Pas at artık. Hey.
You were so bad. Let's just spend a couple grand, girl. You know you're fucking with the man, girl.
Ver verdi.
Yeah. Oh, you could have been a good girl. Yeah, instead you chose the real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me and never look back. We're living life like a badass. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose the real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick. I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me and never look back. Yeah. Cruising PCH with the top down, drop down, headed nowhere fast, never stop now, not now. We ain't slowing down, never knowing that. We're just headed south, what it's all about, never had a doubt, yeah. She be sitting shotgun, she a hot one in the hot sun, crop top on, I'ma hop on. Every single day, head a different way, never stay in place, don't care what they say, we gon' do it anyway. Always by my side, oh, we're living life right. Every night, we just drive by, cruising high life, we're alive, not just getting by, not just letting life pass right underneath the side, grab it real tight, okay. Every day is a new day, in a new place, rent a new space, see a new face in a few days, move a new way to a new state, that's great, rent an estate for our next day.
Lan bana niye atıyorsun?
Ayağım kaydı.